Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün size Mortal Kombat 11'in ikinci bölümü karşınızdayım arkadaşlar. En son biliyor musunuz? Kotal Kahn'da kalmıştık. Kahn.
Story, Times, Part 1, Chapter, Chapter,
Şimdi story diyoruz. Part 1 diyoruz. Time Quake, zaman kırılması diyoruz. Kotal Kahn diyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar.
Time.
<clears throat> Buraları zaten gördük. Atlayabiliyor muyuz buraları? Atlayamıyoruz. Arkadaşlar o zaman biz o yeni chapter'ın olduğu yere kadar gelelim, ondan sonra hemen devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Bu arkadaş tipler kalmış. Bunu idam ediyorlardı. Bakalım. Arkadaşlar ikinci chapter'ımızın ismi Kotal Kahn. <clears throat> Bakalım. Bu hıyar burada idam ediyorlar ve ikinci chapter Time Quake, Kotal Kahn, zaman kırılması.
For years you escaped my justice. Sucked dry the bounty of Outworld's people. Today, your debt is paid.
Beni öldür Kotal Kahn ve avantajını kaybet.
You mistake me for Shao Kahn. I do not inflict bandits upon the poor.
Ben bu adamı hiç sevmedim yalnız ya. Oo, Reis'e balta diyorum ya. Kılıcı verdiler.
My master is dead. So is his law.
Senin ustan öldü ve asla geri gelmeyecek mi diyor.
Never again will Outworld suffer from his corruption.
Aha. Oha. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Arkadaş deprem oluyor şu an. Ha, bu gerizekalı oynuyormuş, tamam. Bu şu an ne yapıyor? Zamana mı değiştiriyor? Galiba geçmişe gideceğiz arkadaşlar. Hani Mortal Kombat X'e geçmişe gidip Raiden'la falan dövüşüyorduk ya. Öyle bir olay var galiba yine. Bakalım. O kim lan? Oha. Jax. Jax. Ha, geçmişteki Johnny Cage mi bu?
By the Elder Gods!
Ay, Raiden de o zaman maviydi arkadaşlar. Mavi oldu galiba yine. Yok. Şu an ne oldu abi anlamadım. Geçmişteki kişiler mi geldi acaba? Çünkü az önce Johnny Cage'in gençliği geldi galiba, anlamadım. Oha. Oy.
Ya bu adamı da hiç sevmem ya. Dört kollu Goro gibi aynı. Ne oluyor lan? Oha, Scarlett, Erron Black, Baraka. Ondan sonra Kano. Bu Kano mu lan? Aynen Kano. Kano'nun köse hali. Aha, şerefsiz Shao Kahn da geldi. Lan Shao Kahn seni var ya. Bekle oğlum. Oha lan. Liu Kang, Kitana. Hepsi gelmiş lan. Kung Lao Reis. Bu kim lan? Jade galiba bu da. Ve Raiden Reis. Abi kral ya. Mortal Kombat'ta en sevdiğim karakterlerdendir. Bakalım. <laughs> Kotal Kahn kek gibi kaldı. Ulan bunlar nereden geldi diyor böyle. Bakalım. Arkada Shao Kahn var ha, heykeli. Eskiden hani Shao Kahn'ın heykeli vardı ya.
Raiden?
Raiden, Shao Kahn.
Khan?
General Kotal.
General Kotal.
Kotal Khan.
Artık Kotal Kahn'ım.
Khan?
Kan mı?
Pathetic fool.
Seni lanet olası soytarı.
You pretend to my throne.
It is mine, by right and deed.
Tahtımı geri ver.
You were killed long ago, as was your repugnant spawn Mileena.
Siz öldünüz mü diyor. Siz uzun yıllar önce öldünüz.
We were at the Mortal Kombat tournament.
Mortal Kombat turnuvaları için
Kung Lao had just defeated Shang Tsung and Quan Chi.
We are decades beyond those events.
Shang Tsung, Quan Chi.
For us, they happened only moments ago.
Arkadaşlar daha fazlasını İngilizcem yetmiyor.
What game are you playing, Raiden? What magic powers this delusion?
If it is a delusion, it is one we all share. Is it possible that the past and future are colliding?
Kitana, Baraka, Skarlet, all Outworld champions long since gone.
Tanrı Baraka, Scarlett. Outworld'ün şampiyonları.
If you have all returned, has
I am here, Kotal.
Ben de buradayım Kotal.
Jade?
Ya Shao Kahn, dayak isteme ya.
Ashan's custom requires all refugees be offered assistance.
Shao Kahn'dan hep nefret etmişimdir biliyor musunuz? İneğe benziyor lan bu Shao Kahn.
I offer it to you, Shao.
Arkadaşlar cidden ineğe benzemiyor mu?
I am no refugee.
Ben bunu hep ineğe benzetiyorum.
I am Khan of Outworld. Vacate my throne, or I'll soak these sands with your blood.
Tahtımı geri alacağım diyor galiba. Ha, Shao Kahn'ın meşhur bankası da şey balta diyorum ya. İşte bu balyozu da geldi. Gel. Oh, enseye soktum muydu var ya bıçağı.
Aha arkadaşlar, efsane bir savaş var var ya. Kotal Kahn ölme lan. Oh. Ah. Ah kaç. Lan oğlum. Oğlum ananı. Oh, Kotal Kahn'ın üzerine de var ya heykel döküldü.
Lord Raiden, what do we do?
Lord Raiden, ne yapmalıyız?
I have not met Kotal, but he is reputed to be a man of honor.
It's true. I know him well.
O iyi biri dedi galiba Kotal Kahn için.
Then we must navigate this crisis by aiding him.
Telle aa. Aha, Liu Kang'in meşhur tekmeleri. Bakalım. Arkadaşlar çok güzel ya Mortal Kombat. Ya var ya, o balta yalnız Liu Kang'e bir gelse var ya adamı uçurur lan. Oh, Raiden çarpar adamı. Güzel. Iş, Baraka ne yapıyorsun abi? Baraka ne yapıyorsun hacı? Baraka'yı var ya MK9'da da nefret ederim. Etmişimdir, hala diyorum. Güzel güzel. Yani seni pataklayalım.
It is you with no future, Baraka. Your Tarkatans are dead.
Arkadaşlar normalde ben Kotal Kahn'ı bayağı severim.
They allied with Mileena against me.
Yani en sevdiğim karakterlerden biridir Kotal Kahn.
Persist, and you will die again.
Gel gel. Tekrardan öleceksin dedi. Oğlum sen koskoca imparator var lan karşında. Oo, sakin ol Bakara. Baraka gel. Oğlum bak. Oh. Adamın belini var ya doğrarım gel. Aparkada çaktım mıydı? Arkadaşlar bu arada ben bu video çekmeden önce Emirhan'la konuşuyordum. Şu an Emirhan kahvaltı yapmaya gitti. İnşallah videodaki Emirhan gelmez. Gelirse de artık keserim <laughs> arkadaşlar. Kusura bakmayın yani. Gel gel. Oğlum bak. Fatal Blow çıkarttırma. Fatal Blow mu istiyorsun? Al o zaman ağzına burnunu kırdığımın dişlisi. Baltayı kafana geçirir. Bıçağı gövdene saplar. Sonra taşına yapıştırdım mıydı var ya geberirsin it oğlu it. Oh, Kotal Kahn wins. Güzel güzel güzel. Bakalım arkadaşlar, karakterlere alışınca iyiyiz ya. Biraz alışmamız lazım ama Kotal Kahn'a. <clears throat> O ne lan? Ne attım az önce ben? Uf. Kotal Kahn aparkatı yapıştırdı, acımadı. Arkadaşlar ben böyle Noob Saibot ne bileyim, Raiden, Kung, Liu Kang böyle karakterler seviyorum abi. Böyle yani sert karakterler, zor. Bakın arkadaşlar. Ben böyle çelmeyi takar öldürürüm.
Filthy Tarkatan.
Filthy Tarkatan. Filthy ne demek bilmiyorum da. Oh.
Ya Kotal Kahn şekil herif ya. Çok severim kendisini. Bu ne lan? Ha, kan. Oh, ne güzel yapıştı lan. Scarlet mi? Scarlet mi geliyor? Yapma.
The orphan turned assassin.
Senin suikastçı.
Best fly than Shao Kahn's court than star.
Ya Scarlet abla gel ya. Sen de yek.
You architect made practice isn't that magic, Kotal.
Az önce hıyar baraka yedim. Şimdi sıra sende, gel.
Fight.
Ya Scarlet. Kes ya. Oğlum bak. Şu Fatal Blow'lar olmasa <laughs> ben büyük ihtimal yenilirdim de az önceki maçı. Ne bileyim. Ben biraz hareketlere bakayım arkadaşlar, bir saniye bekletiyorum. Aşağı sol X, aşağı sağ Y, tamam. <clears throat> Aşağı sol X. Lan dur, yapamadım. Neyse artık bu yaşlama gideceğiz ya, ben yapamadım ama. Gel sen de bir Fatal Blow ye istersen. Çok lezzetlidir. Spesiyel yaptım. Ah! Ay yaptım, tamam. Oh! Basarım kelleyi. Keserim seni. Sonra yatırırım, basarım tahtayı, şeyi, tahta diyorum ya, heykeli. Yapışırsın. Abi hayır, nasıl yedim o Fatal Blow'u ya? Aha. Vuran kazanır. İşte bu. <laughs> Bu aşırı şakalcı oldu ama. Bakalım. Gel gel. İti ne oldu, gel gel. Gel Scarlet iti gel. Hayvan yavrusu Scarlet gel gel. Ağzına kırayım senin gel. Oğlum sen Kotal Kahn gibi imparatora nasıl şekil yaparsın lan? İt oğlu it gel. Köpeğin oğlu. Gel gel. Fatal Blow mu yapacaksın? Ama yapamadan aparkat çakar öldürürüm. Kusura bakma.
Pride will be your downfall.
Pride will be your downfall.
Kotal!
Kara. Kara.
I thought you were dead.
Ben öldüm mü diyor, ne diyor?
What happened to you?
Shao Kahn betrayed me, ambushed my legion. I was kept alive for Shang Tsung's experiments.
Hiçbir şey anlamıyorum konuşmalardan da bakalım.
When he died was I freed.
Seeing you again makes it worth living this nightmare.
I will not lose you twice.
Ya Erron Black.
Go help the Earthrealmers.
Sen Earthrealm'in koruyucularına yardım etmeye git dedi.
I will deal with this. Your future self is ally, not enemy, Erron Black.
Sen gelecekte bizim dostumuzsun Erron Black. Düşmanımız değilsin dedi.
The hell with the future. I live in the
Given who you become, I would not have thought you so reckless.
O da şey dedi, geleceğin ağzını etsinler dedi. Ben geleceği umursamam dedi. Ölürüm dedi, gel. Oğlum bak. Arkadaşlar biz niye durduk yerken zaten silahlı karakterlerin hepsinden nefret ediyorum arkadaşlar. Emirhan'la da hemen geldim, araba dedim, geldim. Orayı kestim zaten, görmediniz. Dövüşe kaldığımız yerden devam ediyoruz bakalım. Kotal Khan diyorum ya. Erron Black itoğlu itini dövüyorduk en son. Evet, az daha şey alıyordum bu arada. Flawless alıyordum. Sonra da bu köpek bana vurdu. Gel gel Erron Black itoğlu iti gel. Oğlum. Kotal Kahn benim adamım ya. Seviyorum abi Kotal Kahn'ı. Of. Of, şunun aparkatı da var ya. Oh. Ah. Ne güzel kan akıyor ya. Bunlarda ne kan varmış lan. O kadar kan çıkıyor adamlardan, hiçbir şey olmuyor şuna bak. Aa, Fatal Blow yaptı it oğlu it ya. Of. Oho. Güzel. Dur, o zaman sana bir Fatal Blow yakışır değil mi it oğlu it? Sen bize yaparsın da biz yapamaz mıyız? Köpek. Hop dan. Of. Yat aşağı. İmparatora şekil yapma. Geberdik. Bakalım arkadaşlar, bu chapter bayağı savaşlıymış ama ya. Ya biliyor ki yani Kungla, Mugla hepsi dövüşüyor. Jade dövüşüyor.
I will have my throne.
Tahtımı geri alacağım dedi.
Outworld rejected your pointless wars.
Empires must expand or die.
Abi Shao Kahn'la dövüşmek istemiyorum ya. Shao Kahn bayağı güçlüdür. Bakalım şu an güreş yapıyorlar arkadaşlar. Lan hayır, hayır. La. Hayır. Helal lan Kotal Kahn. İttir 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 ittir. Şu çukura ataydın ya.
Your conquest serves you alone, not Outworld's people.
At öldüğün insanları seni istemiyor mu dedi. Galiba bilmiyorum. Öyle bir anlam olabilir. Abi Shao Kahn da bayağı güçlü bir adamdır da. Kotal Kahn varken Shao Kahn'a gerek yok. En iyi kan Kotal'dır. Gel gel. Oh abi şu adamın aparkatları da beni abi çok seviyorum ya Kotal Kahn'ı.
Bir de böyle ekliyor, tam böyle aparkat yapıştırıyor. Aa, Fatal Blow yedik. Hop boğazımızı keser. Yere fırlatır, sonra hop sopayı çapar. Sonra şey balyozda kafayı indirdi miydi? Oğlum bak. Arkadaş şu an Fatal Blow kullanmak istemiyorum. Keşke kullansaydım. Bir de böyle şekil yapıyor bak. Kullanmayacağım lan o Fatal Blow'u. Hayır, hayır, hayır. İşte bu. <laughs> Gerizekalı kotu şey Shao Kahn ya. Aha, Fatal Blow kaldı bende. Şimdi sen beni yensen bile ne olacak? Ben Fatal Blow basacağım. Ya, o baltayı var ya. Şey balta diyorum ya şuna ikide bir. O balyozu çekici artık neyse. Onu yedireceğim sana, bekle. Ya oğlum bak. Oh. La oğlum. Of Shao Kahn. Adam gibi dur inek. Bak senin sütünü sağarım sonra. Oh ne güzel keser. Kanını da içer. Hadi bana vur da bir senin Fatal Blow'la bitireyim gel. Arkadaşlar şu hıyarın oğluna da bir Fatal Blow yapalım. Oh kafaya yapıştırır. Sonra göbeğini deşer. Sonra atar yere, üzerine heykeli de bastırdı mıydı? Shao Kahn gitti.
You are
Sen artık bir kan değilsin. Dvorak mı? Abi Dvorak mı diyorum? Nefret ederim Dvorak'tan. En sevmediğim karakterlerden biri Dvorak'tır. Shao Kahn buraya doğru gel. Şerefsiz Dvorak. Bu bize ihanet etti arkadaşlar, hatırlıyor musunuz?
I have not known stranger days.
Kotal Kahn, I am Raiden, protector of Earthrealm.
Kotal Kahn, ben Raiden. Earthrealm'in koruyucusuyum.
I know you.
We are acquainted in your era.
We were allies who became enemies.
I am surprised, given our shared antipathy toward Shao Kahn.
Bakalım arkadaşlar bu chapter'ımız da bitsin. Bu videomuz da bitsin. Bu arada video günlerimiz var arkadaşlar, artık video yani her gün arkadaşlar iki video atmaya çalışacağım sizler için.
Our realms joined to fight him, but in victory,
Bunların saatlerini zaten Discord sunucumuzda yazdım.
to protect Earthrealm, you lashed out at all realms you deemed threats.
That cannot be.
My Raiden wears Shinnok's
Yalnız arkadaş grafikleri bayağı adamın suratlarını falan çok güzel yapmamışlar mı ya? Allah ellerine sağlık.
Be assured, Kotal Kahn, I am not that Raiden. We have common cause, both in solving this temporal crisis and in defeating Shao Kahn.
Ben kötü biri değilim diyor. Neyse.
Agreed.
Liu Kang, Kung Lao, and I will return to Earthrealm and learn what temporal anomalies have occurred there.
Liu Kang Kung Lao Earthrealm'e bakmaya gidiyoruz diyor.
We must better understand the phenomenon we are experiencing.
Tamam hadi.
I will Will have my scouts track Shao Kahn.
Arkadaşlar bu arada bir tane koltuk sipariş ettim.
This is goodbye.
Yani yeni bir tane koltuk alacağım. Çünkü şimdi koltuğumun arkadaşlar süngeri müngeri dağıldı. Şu an oturduğum yeri görseniz cidden ağlarsınız yani.
Threatens Outworld. What he did to my family.
Ama yeni bir tane arkadaşlar koltuk aldım.
And to all Edenia.
I will come back to aid you.
Sonunda alabildim ya valla. Yakında bir mikrofon da alacağım arkadaşlar. Sesimi çok daha güzel duyacaksınız. Ben daha rahat oynayacağım ya valla. Şu an tüm sünger, deri meri her şey çıktı ya. Raiden baba çıktı gitti.
You evade my questions, D'Vorah. I routed your people, burned this hive, yet you aid me.
Sorularıma cevap verdi o ara.
We can't trust her, Excellency. Kotal Kahn did, and she betrayed him to Shinnok.
Kotal Kahn. How is it I'm dead and he sits on my throne?
Kan mı?
You tried merging Earthrealm into Outworld. The Elder Gods intervened, and Raiden killed you. That's when Mileena became Khan.
Raiden Shao Kahn öldürdü mü diyor.
After this one killed your daughter, Kotal claimed the throne.
He.
You killed Mileena?
Aa, Shao Kahn şimdi ağzına edecek oğlum senin.
You will die!
Arkadaşlar şey Shao Kahn, Milena'yı sen mi öldürdün? Sen de öleceksin, öyle bir şey dedi. Ya bir git oğlum sen ya. Bunlar, şu adamlar nefret ediyorum ben.
D'Vorah is under my protection, Shao Kahn.
Duvara benim korumam altında Shao Kahn. Sen de benim korumam altındasın. Benim adım Kronika.
The legends are true?
Efsaneler doğruymuş.
I am displeased with how history has unfolded.
So you broke time?
I stopped time.
Sen zamanı mı kırdın diye sordu.
I enlist all those who disdain the current course of history.
Ben zamanı durdurdum.
By merging past and present, we may draw upon allies from both eras.
Geri kalanını okuyamadım arkadaşlar.
How will fighting your battles benefit me?
I offer a greater empire in the new era, Shao Kahn. Raiden will not exist.
Bu Raiden'a galiba gıcık olan bir hıyar.
You can wipe Raiden from history?
It is an immense task, requiring great power and effort.
Raiden'ın tarihi mi dedi?
My hourglass requires protection while I work. Will your Outworld armies defend it?
They shall.
Ama bizim inek.
I swear to God, I'm getting some.
Bunlar da burada normalde. <laughs>
Can't someone, anyone, explain to me what the hell is going on?
Abi Johnny Cage'in genç hali bayağı çılgın, tipe baksana.
Right? I've been in the future for a whole hour and I haven't seen one jetpack. Not one.
So it is true. I walked a darker path.
Abi ya Sonya Blade öldü ya valla.
After Shinnok went down, you became a different person. Red lightning, black clothes.
Authoritarian attitude adjustment.
Yeah.
Sen kırmızı elektrik atıyordun mu diyor.
What happened to Dark You?
Siyah kıyafetin var mı diyor.
How come you're an only child and I got an evil twin?
As an immortal, I exist outside the normal laws of time.
Immortal, ölümsüz dedi ha.
That could explain why I am affected differently.
Thanks.
Weird, isn't it? Not being in charge.
That's what's weird.
That and having daughters our age.
Bu da Sonya Blade'in mi gençliği?
Look at us. How do I have a kid? With him?
At least she's not an actress.
Come on, at least think about it. We each get points off the gross. Coming this summer, Johnny Cage and Johnny Cage. In Time Quake.
Any thoughts on what we do next?
For months, I've been receiving vague premonitions of the future, but none of them foretold this. I must confer with the Elder Gods. Liu Kang, Kung Lao, please assist the Special Forces while I am gone.
Özel kuvvetler yardım edin mi diyor.
Follow me.
Beni takip edin.
Commander.
Komutanım.
Yes, Mom. I mean, General.
Efendim anne.
I mean,
Şey, General.
This is strange for me, too.
You have no idea.
What?
Nasıl bir fikrin var mı dedi.
How do I say this? This morning, we were on a mission. And you gave your life to save it.
Seni kurtaramadım dedi galiba. Gelecekte.
Son of a bitch.
Değil misin?
Seriously?
Yeah.
Evet.
And now here you are. Young enough to be my sister.
Cass, you need to see this.
Kesi görmen gerekiyor dedi.
Sat feeds show another Realm incursion at the Wu Shi Academy.
Netherrealm? Taking out Shinnok's temple was supposed to stop them.
Beni Shinnok'un Hep o Shinnok
It's gotta be the time anomaly.
We must help our Shaolin masters.
hıyarının yüzünden ya.
Why would the Netherrealm want to bust up your alma mater, Liu Kang?
Ama Jax de efsane herif ya.
The Dragon Grotto.
Vallahi Jax'i de seviyorum abi.
It's underneath the academy. Earthrealm's Jinsei energy bubbles up in its springs.
That's no good. We've seen firsthand what happens when the Netherrealm screws with Earthrealm's life force.
They will not reach the grotto. It is protected by powerful magic, the deadliest traps. I am sure our counterparts from your era are already dealing with them.
<laughs> O tip neydi lan?
Kung Lao, Kang, you might want to sit down.
I die in the Colosseum, you on a rooftop.
Evet arkadaşlar. Oğlum o nasıl bir evet arkadaşlar demek lan.
Our future.
Arkadaşlar yeni chapter'ımız, yani bu bölüm burada bitti arkadaşlar. Yeni chapter'ımız ismi Shaolin Monks.
Kang, is insane.
Yani Shaolin Monks ne demek? Monks'un ne demek olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar Liu Kang ve Kung Lao diyor. Acaba ikisini birden mi yöneteceğiz? Ya da ikisiyle birden mi savaşacağız? Onu bilmiyorum arkadaşlar. Bakalım bu chapter'da bayağı güzel. Güzel savaşlar yaptık arkadaşlar. Güzel, bayağı bir sert bir chapter'mış. Güzeldi yani. Kotalka, Shao Kahn'ı falan devirdik. Baraka'yı devirdik. Skarlet'i, artık Erron Black alayını temizledik arkadaşlar. Daha fazla Mortal Kombat 11 için beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.